Merhaba, ben Cennetsu, 14 yaşındayım. Memorial Hastanesi'ne geldim. Skolyoz hastasıydım. Ameliyat oldum ve iyileştim. İlk skolyoz hastalığımı duyduğum zaman çok çok üzüldüm. Ameliyat olma kararı aldık ve İstanbul'a geldim ve oldum. Şu an çok mutluyum.
Merhabalar, ben Cennetsu Çalıksoy'un ablasıyım. Cemile Binnaz Çalıksoy. Kardeşimin güneş kremini sürerken ve mayosunu giydirirken belinde bir oyuk hissettim. Ve mayosunun üst kısmını bağlarken normalde düz bir şekilde bağlamam gerekirken hafif çapraz eğimli bağladım. Devlet hastanesine gittik. Devlet hastanesindeki operatör doktor hanımefendi dedi ki bize Cennetsu'nun omurga eğriliği var.
Cennetsu'nun omurgasında ciddi bir eğriliği vardı ve skolyoz tanısı almıştı. Bu tanıyla bize başvurdu. Omurgasındaki eğrilik yaklaşık 50 derece bir eğrilikti ve bu tarz eğriliklerde biz ameliyat öneriyoruz. Operasyonu ve sonrasındaki süreç çok iyi bir şekilde tamamlandı. Bu süreci çok iyi geçirdi ve çok mutlu bir şekilde evine gönderdik.
Ameliyat oldum. İlk günüm çok ağırlı geçti. Dördüncü gün Salim Bey geldi, yürüttü, sonra egzersizler yaptırdı, benimle ilgilendi. Bu süreçte neler yapacağımı söyledi. Çok mutluyum. Salim Şentürk, yani doktorum, beni iyileştiren, ona müteşekkirim, yani ona çok teşekkür ediyorum.
Ben Adem Çalıksoy, Cennetsu Çalıksoy'un babasıyım. Bu skolyoz hastalığı konusunda hiçbir fikrim ve bilgimiz yoktu. Buraya geldik. İyi ki gelmişiz. Çok mutluyuz. Güle güle gidiyoruz.
Hemşirelerin hepsi çok güzeldi. Abilerim, ablalarım. Hepsi çok iyiydi. Hepsi bana çok iyi davrandı. Skolyoz hastası olarak geldim. Ama iyileşerek dönüyorum. Memorial'a ve Salim Bey'e çok teşekkür ederim.